Arkadaşlar merhabalar, herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira altcoin'lerde çok güzel hareketler var. Bitcoin'de de zaten hareket aralığı olarak, dalgalanma aralığı olarak arkadaşlar 12.000 dolara kadar üst limit vermiştik. Gün içinde de 11.900'e kadar hareketler geldi. Şimdi kendi kişisel görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. Beklentilerimi söyleyeceğim. Ardından çok uzun olmadan videoyu bitirmeyi planlıyorum. Şimdi dostlar, ben elimdekilerin bir kısmını çıktığımı söylemiştim sizlere. O çıktıklarımı arkadaşlar hala almadım. Şöyle şimdi Bitcoin'de 12.000 doların üstünde bir kapanış görmediğim sürece günlük bazda özellikle tekrardan almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ne zaman alırım? Şimdi günlük bazda bakın burada bir uyumsuzluğumuz var. Bu noktadaki uyumsuzluğu eminim birçok arkadaşımız görmüştür. Bu yüzden arkadaşlar bildiğiniz gibi biz buradaki uyumsuzluktan sonra ilk etapta buluta kadar bir geri çekilme bekliyoruz. Yani bir yatay yapıp buluta değme. Zaten geri çekilme aralığımız da çok fazla değil. Yani geri çekilsek çekilsek en fazla şu anda şu an için, yani bugün için bakacak olursak arkadaşlar 10.500 dolar bandı gözüküyor. Burada bulutun alt noktası. Buralarda arkadaşlar bu noktaya değip tekrardan yönünü yukarıya çevirecektir. Şu an için beklentim bu şekilde. O yüzden arkadaşlar bir alım yapmış durumda değilim. Şu an için 10.000, 10.500 ile 11.000 dolar bandı şu an bulut aralığımız. Bu noktaya kadar arkadaşlar bir geri çekilme bekliyorum ilk etapta. Onun dışında dediğim gibi sattığım Bitcoin'leri yerine koymadım arkadaşlar. Ne zaman yerine koyarım, ne zaman vazgeçerim? 12.000 doların üstünde bir kapanış yaparsak bu olay iptal olacaktır arkadaşlar. Sonrasında kademeli olarak 13.000 ve 16.000 dolarlara doğru hareketler gelecektir. Yani Bitcoin adına şu an için söyleyeceklerim bu şekilde. Günlük bazda böyle bir sıkıntı görüyorum. Ethereum zaten 440 dolar bandı bizim hedef noktamızdı bildiğiniz gibi. Çok uzun zaman önce arkadaşlar şu noktayı, bakın şurada daha önce takıldığımız noktaları hedef olarak vermiştik 440 dolar diye. 440 dolarlara kadar hareketler geldi. Bu da Ethereum'un da hareketini tamamladığını görüyoruz arkadaşlar. Buradan sonraki hedefler Ethereum'da bakın kademeli olarak 620 dolar, ardından 800 dolarlara kadar hareket alanı var. Ama dediğim gibi şu anda arkadaşlar hareket tamamlanmış gözüküyor. Buralarda ya bir yatay yapacağız ya da ufak bir buralarda bir geri çekilmemiz gerekiyor. Çünkü bu nokta bakın şu bölge arkadaşlar bir direnç noktası olarak karşımızda ve biz bu direnç noktasını ilk defa deniyoruz. O yüzden bir üst kademeye zıplamamız için bildiğiniz gibi buralarda biraz yatay yapmamız, buraları bir destek noktası haline getirmemiz gerekiyor. Ethereum adına da arkadaşlar dediğim gibi diyeceklerim bu kadar. XRP'ye geçelim. XRP'den sanki bir hareket daha gelecek gibi görüyorum yukarıya doğru. 34 centlere doğru arkadaşlar. 33-34 cent bandına doğru bir hareket gelebilir. Yani XRP şu anda arkadaşlar altcoin rallisinde biraz geride kaldı. Genelde de zaten XRP Biraz ters hareket ediyor. Yani millet altcoin'ler bir uçuyor, sonra bir durulma zamanında XRP bir miktar para giriyor. O yüzden arkadaşlar XRP'den yukarıya doğru bir hareket daha gelebilir. O da şu anda hedef noktası 34 cent olarak gözükmekte XRP adına. XRP bu şekilde arkadaşlar. EOS'la ilgili çok fazla soru var. EOS'ta şu an baktığımız zaman bakın bir sonraki direnç noktasına gelmiş. Şuradaki daha öncesinde destek olarak çalışan, bu noktada direnç olarak çalışan nokta arkadaşlar. Şu anda EOS'ta gelmiş. Burayı EOS ilk defa deniyor. O yüzden şu anda hareket gelmiş yani arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Direkt bir sonraki hedef noktası bakın 4.35 olarak gözüküyor ama şu an için gitmesini beklemiyorum buraya. Çünkü arkadaşlar bu direnci şu anda biz ilk defa deniyoruz. O yüzden ya buradan bir geri çekileceğiz bir miktar ya da buralarda bir yatay yapacağız. O yüzden şu anda EOS adına hedef tamamlanmış, hareket tamamlanmış olarak görüyorum. Zaten bakın %15 civarlarında da kar yazmış. Yani başka coinler fırsat olabilir. O yüzden şu anda EOS en azından bugün adına hareketini tamamlamış gözüküyor. Şimdi buradan Litecoin'e bakalım arkadaşlar. Litecoin'e baktığım zaman da açıkçası Litecoin'in de şu anlık fikrim. Şimdi daha öncesinde verdiğimiz bir hedef noktası vardı. Bakın şuralarda daha önce çalışmış nokta arkadaşlar. 62-63 dolar bandı Litecoin adına. Bu nokta daha öncesinde çalıştı. Ya buradaki satıcı kısmı arkadaşlar bir miktar boşaltılmış oldu. Bura aşıldıktan sonra zaten 75 dolara kadar yolu var. Bakın şöyle baktığımız zaman zaten Litecoin aslında geri kaldı. Yani altcoin'lere göre, Ethereum olsun başka coin'lere göre biraz geri kaldığı için aslında gideceği daha yol var. Ama en azından bugün için, yarın için arkadaşlar ben gelecek olan hareketin açıkçası 63-64 dolar bandında kalmasını bekliyorum. Burayı şu anda aşıp 75 dolarları bugünlük için, en azından bugün yarın için Litecoin'de arkadaşlar beklemiyorum. Dediğim gibi gelecek olan hareket muhtemelen 64 dolar bandında takılacaktır. Şimdi gelelim Neo'ya arkadaşlar. NEO zaten çok uzun zamandır burada reklamını yaptık. Yani ben bayağı bir Neo'dan bahsetmiştim sizlere. Ya 16 dolarlara kadar hareket geldi. Bakın şurada daha önce satış yediğimiz nokta. Bu noktalara kadar yükseldik. Şimdi Neo'nun asıl özelliği dediğim gibi arkadaşlar haftalık bazda yatıyor. Şimdi haftalık bazda bu coin arkadaşlar 14 doların üstünde kapattığı zaman biz haftalıkta kendimizi bulutun üstüne atmış olacağız. Asıl hareketlerin de dediğim gibi burada bulut kırılımı geldikten sonra oluşmasını bekliyorum. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burası haftalık baz olduğu için her bir mum bir haftada oluşuyor.
O yüzden haftalık bazdaki sinyaller biraz daha yavaş çalışır. Ama arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. Biz burada 14 doların üstünde kaldığı sürece NEO ki kalacaktır tahminimce de. O noktadan sonra arkadaşlar yukarıya doğru hareketlerde Neo'nun bir tık daha önden gideceğini düşünüyorum ben. Örnek veriyorum. Bitcoin %10'luk bir hareket yapıyorsa NEO %15'lik yapacaktır. Çünkü haftalıkta bulutun üstüne geçtiği için arkadaşlar buradan sonra gelecek olan mumların hacimleri artacaktır. Aynı daha öncesinde Ethereum'da olduğu gibi. Bakın Ethereum burada haftalık bazda bulutun üstüne attıktan sonra gelen mumların boyları ne kadar büyüdü. Şu anda NEO bu noktaya çok yakın. İlla ki düşüşlerde vesaire falan etkilenecektir. Ama arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde yani genel olarak Bitcoin %3 yapıyorsa bu coin %5 yapar, %10 yapar. Kendi kişisel görüşüm bu şekilde. Haftalık bazda da bulutun üst noktası 14 dolar olarak gözüküyor. Muhtemelen zaten yarın arkadaşlar biz bu mumu 14 doların üstünde kapatırız diye bekliyorum. Buradan geçiyorum arkadaşlar linke. Şimdi linkle alakalı gene bir şöyle bir yorumlayacağım kısaca bir. Şimdi arkadaşlar burada bakın destek direnç noktalarını çiziyorum sizlere. Şimdi linkin şöyle bir sıkıntısı var. Burada karınızı aldığınız zaman çıkın. Çünkü bu link balonu artık çok fazla şişti. Bakın ne olabilir? Şimdi buradan bir satış yese bu coin link arkadaşlar direkt gideceği nokta 17 dolarlar. Eğer ki 17 doları da kırarsa, yani 17 dolardan sonra bir satış yesin, direkt gideceği yer 13 dolarlar. Bakın daha önce buralar bizim karşımıza direnç olarak çıktı. Yani burada demek istediğim şu. Çok fazla uçurum var destek direnç noktaları arasında. Yani şurada 17 dolar ile 13 dolar arasında arkadaşlar yani çok ciddi bir boşluk var. O yüzden bu coinlerde dikkatli olmanızı öneriyorum ben. Dediğim gibi 17 dolar kırılırsa direkt aşağıda tutunacağı nokta 13 dolar. Çok ciddi bir uçurum var. O yüzden paranızı eritmeyin. Yani bu noktalarda artık alınır mı? Ben bulaşmam arkadaşlar. Ama illa alacağım diyen arkadaşlar varsa kısa vadede karlarını gördükleri zaman bence çıksınlar. Kar alıp çıksınlar. Evet, şu an için link adına diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi şu destek direnç noktalarında çok temel bir şey zaten. Yazın 17 dolar kırıldığı zaman altta tutunacağı bir sonraki nokta 13 dolar. Çok ciddi bir uçurum var. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Genel olarak arkadaşlar şu anda piyasa adına gördüğüm şeyler bu şekilde. Dediğim gibi 12.000 doların üstünde bir kapanış görmediğimiz sürece şu an için ben ufak da olsa bir geri çekilme bekliyorum yani. Dediğim gibi bu çok ciddi bir geri çekilme değil en azından şu an için. Şimdilik bulut seviyemizin alt noktası 10.500 dolar bandı bakın burada. Şimdilik bu noktayı bekliyorum. Ama arkadaşlar 12.000 doların üstünde kapanış görürsek de dediğim gibi yukarıya doğru fırlar gideriz. Ama şu an için düzeltme beklemekteyim. Düzeltme olarak da böyle 7.000 dolarlar, 6.000 dolarlar vesaire falan beklemiyorum. Dediğim gibi 10.500'e bir deyip buralardaki bu uyumsuzluktan sonra en azından buluta kadar bir geri çekilme, en azından bir yatay yapıp şuralarda buluta deyip sonrasında arkadaşlar yolumuza devam etmeyi düşünüyorum. Kendim malımın bir miktarını çıkmıştım Bitcoin adına. Geri kalan malları tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. O çıktığım malları da dediğim gibi burada bulut seviyelerinde tekrardan yerine koymayı düşünüyorum. En azından şimdilik gördüklerim bu şekilde arkadaşlar. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar. Katıl butonunu kullanarak da kanala destek olabilirsiniz. Katıl butonu abone ol butonunun hemen yanında sol tarafta bulunmakta.